Ya katilcik git, Allah'ını seviyorsan git peşimden git git orada. Ya insanlar var git on. Ya ben suda öldüm senin yüzünden işte. Hayalet oldum gene ya. Şu an benim neler hissettiğimi bir bilseniz var ya, ağlıyorum şu anda. Gerçekten hüngür hüngür yaşlar akıyor gözlerimden benim ya. İlk defa bir parkur oyununu bitiriyorum. Ha bitirdim. Kral tacımı da taktım, tamam çok güzel. Oh be yaşasın be, bitirdik ulan sonunda. Zor olsun. Bir de ne yapalım, katil koyalım. Fikre bak. Ne olsun, daha da zor olsun. Çıkacağımız yetmiyormuş gibi bir de düşelim. Düşeceğimiz yetmiyormuş gibi bir de katille uğraşalım. Arkadaşlar çok hızlı olmam gerekiyor. Çünkü arkada katiller falan çıkıyor. Onlardan kaçmam gerekiyor. Beni yakalamamaları lazım. Allah kahretsin. Kesin katile yakalanacağım ben ya. Oğlum ben daha buraya çıkamıyorum, çabuk giriş miriş hak getiri. Bu katillerden kaçmam lazım benim ya. Niye böyle şeyler oluyor ya? Yere düşüp duruyorum diyorum. Gidemiyorum. Az önce giriş yapayım dedim, tamam mı? Yapamadım ya. Bir oyunu anlatayım dedim de hemen geldiler bıçakladılar beni. Ya İnsan insanı bıçaklar mı ya? Gerçekten. Güzel gidiyorum. Ben bu oyunları çözdüm mü acaba ya? Ya da bunlar mı kolay? Bana mı öyle geliyor? Çözmüş gibi de olabilirim. Hayır be! Ay! Soldan gideyim bu sefer de. Herkes aşağı. Tırmanma lan. Lan bu katil mi? Ya katilin önüne düşmüşüm ben ama yapılacak iş değil ki bu. Katilci. Ya gerçekten yani hemen önüne nasıl düşebiliyorum ya? Allah'ım ya Rabbim. Gene hayalet oldum. Casper oldum ben ya. Aha bak şimdi yeniden başladık, tamam mı? Beni katil yaparlarsa mutlu olurum. Hızlı hızlı yukarıya çıkabildiğimiz kadar çıkacağız. Geride kalanlar artık ölecek. Yapacak bir şey yok. Ya bak aynı yerde dönüp dolaşıp duruyorum ben. Katil beni yakalamak istemiyor zaten, tamam mı? Katil diyor ki sen zaten oynamayı beceremiyorsun diyor, tamam mı bana? Katil hayaletlere saldırıyor yalnız şu an. Güzel. En azından bana saldırmıyor. Hayaletlere saldırsın. Onları öldürebileceğini falan zannediyor herhalde. Anam ölmüş, ruhuna Fatiha okuyun arkadaşlar. Ya katilcik git, Allah'ını seviyorsan git peşimden git git orada. Ya insanlar var git on. Ya ben suda öldüm senin yüzünden işte. Hayalet oldum gene ya. Ben hayalet olmak istemiyorum ki. Yaşamak istiyorum ben. Hayata tutunmak istiyorum. Yaptıklarımı insanlar görsün istiyorum. Ama yapamıyorum çünkü ölüyorum, hayalet oluyorum ya. Suda boğuluyorum. Bari suda yüzse yüzemiyoruz de koşuyorum. Niye koşayım ki suda ben? Kısa mimi. Kısa mimi. Beni duyuyor musun? Hmm. Abi birisi parçalanarak öldü ya. Gözlerimin önünde birisi parçalandı. Yüz bin parçaya bölündü. Abi birisi daha gitti. Gelmiş dibimde ya. Bıçağı soku. Lan aşağı atayım kendimi bari. Yürü git lan. Çık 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 çık. Kaç lan kaç, katil bıçak sallıyor. Oğlum senin bende derdin ne ya? Vallahi bak Allah kahretmesin senin. Benim, senin bende derdin de beni öldürmek için özel mi programlandın sen? Git ya peşimden. Git, manyak mıdır nedir ya? Lan katilin derdine bak. Aa, öldüm işte yani, öldüm. Mutlu musun? Bu beni öldürdüğün için, bana yaptığın işkenceler için mutlu oldun mu yani? Kaçamadım da. Sakincene gidersen bence olur. Çok net söylüyorum. Sakin olursa eğer bu işi başarabiliriz arkadaşlar. Çok güzel gidiyorum şu anda. İki kere zıplama evladım. İki kere zıplama. Tek sefer zıplasan yeter. Bak iki kere zıplıyorsun, benim keyfim kaçıyor böyle olduğunda. Bunun içinden mi geçeceğim? Nereye gidiyorum böyle? Ya ben bu işi öğrenmişim. Kapmışım ben bu işi ya. Vallahi bak beceriyorum ben bu işi arkadaş. Beceriyoruz biz bu işi be. Bu iş bizde. Aa en sevmediğim Bir tanesi. Yaparım. Şu an şunu oynarken aşırı heyecanlıyım. Aşırı heyecanlıyım hem de. Lütfen bak birisi bana çembe falan takmasın, tamam mı? Atla kızım bakayım. Tamam çok güzel. Oh be. Şu an aşırı heyecan yaptım. Ben niye bu kadar heyecan yaptım böyle? Birazcık sakinlemem lazım. Birazcık sakinlemem lazım. Az kaldı tepeye çünkü. Çok az kaldı tepeye. Düşersem kendimi öldürürüm ben. Sakin olursak kazanırız. Her şeyi kazanırız. Sakin olursak kazanırız demiştik arkadaşlar. Gidiyorum. İlk defa bir oyun bitireceğim. Lan ilk defa ağlıyorum şu anda ben ya. Şu an benim neler hissettiğimi bir bilseniz var ya, ağlıyorum şu anda. Gerçekten hüngür hüngür yaşlar akıyor gözlerimden benim ya. İlk defa bir parkur oyununu bitiriyorum. Ha bitirdim. Kral tacımı da taktım. Tamam çok güzel. Oh be yaşasın be. Bitirdik ulan sonunda. Vallahi billahi bak bir şey bitirmenin vermiş olduğu mutluluk, haz, keyif hiçbir şey de yok. Nasıl? Gözlüklerim şekil, ölümden çekil. Oyunbozan rozetlerinizi almayı unutmayın arkadaşlar. Yürü git vallahi bak şekil yapma ha. Bağcılar çocuğuyuz oğlum biz. Vallahi bak sokarım böğrüne böğrüne ha. Vallahi benimle aşık atma bak. Şş, sana diyorum sana. Alona Darksi. Ölüler ordusu resmen burası. Ölüler ordusu. Bir tek ben mi yaşıyorum acaba? La katil. Katil ben buradayım. Beni yakalayabilir misin? Vallahi herkesi biçiyorlar. Yemin ediyorum şuraya bak. Tam bir can pazarı yaşanıyor. Herkes ölüyor. Anında ölüyorsunuz oğlum, birazcık yaşasaydınız lan. Bak çatır çatır ölüyorlar. Vallahi öldürüyor. Şu kötü bak bak bu var ya şu. Var ya o ne canavar ne canavar. Oo. Bekleyin lan buradan. Aynen. Bak bir iki üç deyince saldıracağız, tamam mı? Üstüne üçümüz birlikte atlarsak hiçbir şey yapamaz. Kaç kaç kaç. Boş ver kaç. Vallahi bana geliyorlar, ben kaçarım ama. Anam yanlışlıkla aşağı düştüm yala. Bırak bırak bıçaklama iki dakika. Bir iki dakika bıçaklama beni. Ya yürü git peşimden ya. Ayrıl. Hala peşimde mi? Peşimde. <laughs> Hala peşimde bu benim ya. Aa ondan da kurtuldum orada. Allah'ım <laughs> hepsi peşime düşmüşler. Bütün katiller peşimde. Peşimdeler peşimde. Peşimdeler peşimde. Yalnız çok az canım kaldı. Öleceğim şimdi. Buna ben biniyorum. Bırak sallama şunu. Çok sallanıyor zaten. La sallama bunu, sallama. Allah'ım sallama. Ya al işte sallama diyorum be güzel kızım. Yapma şunu be. Yapma canımın içi be. Katil beni yakalayamaz ki. Katil beni yakalayamaz ki. Bu oyunları niye böyle yapıyorlar? Neden zorlaştırıyorsunuz ki? Daha kolay yapsanıza. İnsanlar oynayabilsin, geçebilsin. Zor olsun. Bir de ne yapalım? Katil koyalım. Fikre bak. Ne olsun? Daha da zor olsun. Çıkacağımız yetmiyormuş gibi bir de düşelim. Düşeceğimiz yetmiyormuş gibi bir de katille uğraşalım. Aman ya. Ulan gel öldür beni ya. Gel. Vallahi gel. Gel öldür beni. Bitsin şu işkence ya. Gel ya. Gel kanser olacağıma bari geberirim daha iyi. Gel şuraya. Gebert beni. Vallahi son anda elinden kaçtım ha. <laughs> Bunların hepsi birer numaraydı koçum. Sırf seni koşturabilmek için yaptım bunu. Boğuluyorum. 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 Kurtarın beni. Kurtarsanıza beni. Boğuluyorum ulan. Ben şövalyeyim ulan. Oyunbozan şövalyesiyim ben. Sen kimsin ki bana el kaldırıyorsun? Münafık. Al işte. Bak beni katil yaptılar yaptılar. Yapmadılar. Bu iş burada biter aga. Ya istemiyorum. Ivı zıbı zıbı bilmem ne. Onlar katil oluyor. Ben niye olamıyorum ya? Gerçekten istiyorum. Çünkü bu oyunda katil olmak işime gelir. Bu dikenler var ya, bu dikenler. Batmıyor Allah'tan. Ayağıma batmıyor. Çünkü neden? Allah! Oğlum katil buradaymış ya. Niye söylemiyorsunuz katil burada diye? Ben ne yapacağım şimdi burada? Böyle bekleyelim beş dakika boyunca.
A few moments later.
Oyun bitene kadar ben burada beklerim. Hayalet olarak size veda ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Üzmeyin kimseyi de. Ben bitiriyorum burada hayalet olarak. Çık kızım içimden. Çık kenara geç. Ha şöyle birazcık söz dinleyin ya. Hiçbir şey de Dinlemiyorlar. Ben bu videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Bu oyunu oynayıp kanser olmak istiyorsanız da ya konuşma bitiri bitiriş konuşmamı yapıyordum ben ya. Hadi beni katil yap bir kere. Uçalım mı? İçimden başka bir insan çıktı. <laughs> Hadi beni katil yap. Hadi bak. on beş eldir bu oyundayım. Aman be, istemiyorum lan oynamak mı oynamak. Bak şimdi ben burada kendimi direkt öldüreceğim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Asla asla kimseyi de üzmeyin. Ha bak katil gitti. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız beğen tuşuna birazcık yüklenin. Ha bu arada şunu söylemeyi unuttum. Durdur videoyu hemen. Hemen bir durdur videoyu. Kanala abone olmayı, bildirimler açmayı, videoyu likelamayı ve dislikelamayı beğeniyorsan beğendim diyeceğim. Beğenmiyorsan dislike atacaksın kardeşim. Bildir önümden sürekli insan yağıyor yalnız. Unutmayın, tamam mı? Hadi bakalım, sizleri seviyorum. Devam. Devam. Aha su. Yüzeyim mi? Yeter ya. Yüzeyim ben birazcık. Aa öldüm. Demek ki hemen suyun içinde kalacakmışım. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hadi hoşçakalın. Bay bay.
Welcome to a whole new world. Your planet is now under Midranger's control. Humanity will be exterminated. If you hear this message, do not try to leave. Do not try to fight. Do not try to resist. You will be eliminated.